Evet, 45. soruyla devam edelim. Sıcaklık ile ilgili ölçümler hangileriyle ifade edilebilir? Kelvin'le ifade edilebilir. Fahrenheit'ı da İngilizce konuşan ülkeler, sömürgeler kullanılıyor. Kalori ısı ile ilgilidir arkadaşlar. Burada kaloriyi kullanamayız. 1-2'yi kullanabiliriz. Ama bu asıl SI birim sistemindeki arkadaşımız kelvin, temel büyüklük birimi Kelvin'dir. Bunu günlük hayatta kullanıyoruz hassas ölçümlerde. Evet, fiziksel nicelikler ve ölçü aletleri eşleştirmelerinde yanlış olanı istiyoruz. Bu arkadaş doğru, doğru. Sıcaklık kalorimetre değil. Terazi doğru, kronometre doğru. Sıcaklık neydi? Termometre diyebiliriz. Evet, aşağıdaki yine SI birim sisteminden çok soru var. Hangisi SI birim sistemi değildir? Uzunluk metre, zaman saniye, kütle kilogram, kuvvet newton, enerji de joule, kaloriyi ısı kullanıyor arkadaşlar. Isının iki tane birimi vardır. Joule veya kalori. Isının iki birimi var. Joule veya kalori. Enerjinin de iki birimi var ama Joule'ü SI birim sisteminde kullanıyoruz. Isıyı da kalori olarak kullanıyoruz. Joule'le karışmasın diye ama ikisi de aynı şey. İkisi de bir enerjidir. Fiziksel büyüklük birim eşleştirmeleri yanlış verilmiştir. Ağırlık kilogram, biraz önce de vardı bu soru. Ne olacaktı? Newton. Bu doğru, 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 bu da doğru. Evet, vektörel büyüklük değildir demiş. Bu arkadaşı hemen şöyle bir vektör diyorum. Vektör diyorum. Sıcaklığı T ile gösteriyoruz. Skaler. Elektrik alan 11'de göreceğiz ama olsun, görelim. Momentumu da 11'de anlatacağız. Bu biraz üst düzey soru olmuş. 9. sınıflar için olmaz. Ama yani TYT'ye çalışan diğer öğrenciler için de bu soru biraz uygunsuz. Ama direkt sıcaklığı söyleyebilirsiniz. Elektrik alanla momentum şıkları olmamış. Sadece fizik gören sayısalcılara hitap eden bir soru. Kaç tanesi skalerdir demiş. Yer değiştirme vektördür. Delta X ile gösteriyoruz. Sıcaklık skaler, özkütle skaler, enerji skaler, ivme vektördür. Kütle de yine skalerdir. O zaman 4 diyebiliriz.
<clears throat> Şekildeki tabloda fizik alanları verilmiş. Lens optikle alakalı arkadaşlar. Şuraya hemen optik diyebiliriz. Kontak lensler. Burası bir kere optik oldu. Şu iki şıkkı ne yaptık? Yok ettik. Bisiklet mekanik, tamam. Elektronik devre katı hal fiziği. Dolayısıyla Denizli diyoruz. Aşağıda verilen niceliklerden hangisinin birimi temel büyüklüklerin en fazla ikisinin birimi kullanılarak bulunur? Hızın birimi neydi? Metre bölü saniye. Madde miktarı neydi? Mol. Akım şiddeti neydi? Amper. Bu neydi? Newton. Kilogram metre bölü saniye kare. 1, 2, 3, 4 kişi var. Enerjinin birimi ne? Joule. Joule nasıl çıkıyor? Kilogram metre kare bölü saniye kare. 2, 4, 5 kişi. Burada 2 kişi olan hız oluyor. Madde miktarı tek. Tek. Bunlar 4 kişi, bunlar 5 kişi. Ama hız metre bölü saniyeden oluşur. Aşağıdaki ölçü araçlarından hangisi temel büyüklük ölçmez? Temel ölçer. Temel, temel, temel. Bu arkadaş basınç ölçer. O da nedir? Skaler türetilmiş. Bunu da yazdık. Böyle uyarı olsun. 54'e baktık. SI birim sisteminde kilogram metrekare bölü saniye küptür diyor. Bu güç demek arkadaşlar. Gücün birimi. Kaç tane temel büyüklük? 3, 5, 6 tane. Yani 1, 2, 3 değil. 6 tane temel büyüklükten birleşerek oluşmuş. 3 tane diyebilir bazıları. 3 yanlış olur. Yani kuvvet, uzunluk saniye dersen kilogram metre bölü saniye çıkar. Burada boyut analizi yapılıyor. Kaç tane birimi kullanılmış? Oradaki herkesi yazacaksınız. 6 tane. <clears throat> Bakalım 55'e bakalım. Fizikteki kavram ve nicelikler temel türetilmiş olarak ikiye ayrılır. Evet. Skaler vektörler diye de ayrıten. Tamam. Hangisi? Hız türetilmiş skaler niceliktir. Yanlış. Vektör olacak. Basınç temel skalerdir. Bu yanlış. Burada da skaler yanlış. Özkütle türetilmiş skalerdir. Doğru.
Akım temel vektöreldir. Bu yanlış. Kuvvet türetilmiş skalerdir. Burası yanlış. Tek doğru olan arkadaş bu. Özkütle ilk kez aramıza katıldı. Bazı fiziksel niceliklerin ölçümü verilmiş. Çıkan vektörel bir niceliğin büyüklüğü. Bir bahçenin enini boyunu ölçersek ne olur? Eniyle boyunu ölçersek şuradaki alanı bulursunuz. Gitti. Biz vektör istiyoruz. Bir kasadaki erikleri sayarsak olmaz. Bir sandığı dinamometre ile tartarsak ağırlığını ölçeriz. Ağırlık onu neyle gösteriyordu? G üzerinde vektör. Dolayısıyla C şıkkı oldu. Daldırılan termometreyle neyi ölçeriz? Sıcaklık olmaz. Devre teline bakan ampermetreden de yine skaler büyüklük gelir. 58'e bakalım. Basınç barometre ile ölçülür. Yes. Ağırlık dinamometre ile yes. Isı termometre ile gene kalorimetre kabı ile ölçülür. Gitti. Yükseklik 6 metre ile ölçülür. Evet. Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Evet. Yukarıdaki fiziksel ölçü aletlerinin kaç tanesi doğrudur? 4 tanesi doğrudur. Yüksekliği de yine 10. sınıfta hatırlarsanız TYT'ciler basınç konusunda 6 metre, batimetre, manometre, bir de barometre var. Barometre basınç ölçer. Manometre kapalı gaz basıncı ölçer. 6 metre yüksekliği, batimetre derinlik ölçer. 6 metre uçaklarda kullanılır. Batimetre denizaltılarda. Bu da size bir genel kültür olsun. 57 atlamışız burada. Birbiriyle yakın ve uzak ilişkiler var demiş. Bunlardan hangisi birbirine diğerlerinden uzaktır? Mekanik elektromanyetizma ile beraber arkadaşlar. Ve içinde nükleer atom zaten çok yakın karıştırıyoruz. Katı hal fiziği de ne demiştik? Bir katının bütün özellikleriyle ilgileniyor. O özelliklerinde elektriksel manyetik özellikler de var. Nükleer fizikle yüksek enerji yine beraberler ama termodinamikle optik çok uzak arkadaşlar. Çok uzak. Diğerlerine göre tabii uzak. Bir fiziğin alt alanlarından diyebilirsiniz. Alt alanlarda hiç soru yok diyorduk. Al sana soru. Fiziksel büyüklükler ve bunlara ait hangisi yanlıştır demiş. Yine akım şiddeti metre doğru, ohm doğru, ışık akısı lümen bu da doğru. Bu arkadaş yine ısı ne demiştik? Joule ya da kalori olacak arkadaşlar. Bu yanlış.